Pazarda vahşet. Pazar ilçesi Bucak köyünde yaşanan vahşetin şokunu yaşıyor. Mehmet Ali Küçük dün gece annesi Havva Küçük'ü baltayla boynunu keserek öldürdü. Durumu fark eden köylüler yetkililere başvurdu. Akıl hastası olduğu belirtilen Küçük ise tutuklandı. Yine alınan bilgilere göre Mehmet Ali Küçük yedi yıl önce de ablası Hatice Küçük'ü boynundan keserek öldürmüş, on beş yıl önce ise erkek kardeşini öldürmeye çalışmış fakat kardeşi son anda kurtulmuştu. Havva Küçük'ün cesedini ilk gören Burhan Balkesen olayı şöyle anlattı. Havva halayı gün içerisinde göremeyince oğlu Mehmet Ali'ye nerede olduğunu sorduk. O da kendisinin akşam geç yattığını, annesinin de sabah namazını kılıp tarlaya gittiğini söyledi. Biz daha önce vukuatlarından dolayı şüphelendik ve evine gittik. Evine gidince de annesinin cesediyle karşılaştık. Hemen Mehmet Ali'yi bağladık ve yetkililere haber verdik. Çok soğukkanlıydı. Hem annesini öldürmüş hem de bize hiçbir şey olmamış gibi davrandı dedi.
Merak ettik. Oğluna sorduk. Dedik ki annen nerede? Akşam oldu. Niye gelmedi dedik. Dedi ki e, ben gece saat dörtte yattım. Annem daha erken yattı. Ben sabah geç yattığım için sabah onda kalktım dedi. Annem sabah namazında çıkmış gidiyor dedi.
Hı hı.
Çıkmış gitmiş dedi. Et gelmedi dedim. Bize niye haber vermedin dedim. Şüphelendik daha önce tabii ablasını vurduğu için. Ondan sonra odaları aradık. E, bulamadık. İkinci kez bir hanımın söyleyişine göre ikinci odaya gittim.
Hı hı.
Aralık ettim kapıyı. Elektrikle bakınca yerde e, ölüsünü gördüm.
İlk siz mi gördünüz?
Evet, ilk ben gördüm.
Ne yaptınız efendim?
Ondan sonra muhtarı şey yaptık. Dışarıda oturuyordu zaten öldüren kişi.
Hı hı.
Bağlayın bunu dedim. Annesini içeride öldürmüş dedim.
Zanlı kaçmadı mı hiçbir yere?
Kaçmadı, hiçbir yere kaçmadı.
Çok soğukkanlı.
Bizden muhabbet etti yani, çok soğukkanlıydı.
Hı hı. Daha önce de böyle bir olay var mı?
Ablasını öldürmüştü daha önce de. E, hapishaneye yattığı zaman deli raporu alınca bunu serbest bırakıyorlar tabii.
Hı hı.
Çıkıp geliyor.
Bucak Köyü muhtarı İdris Küçük ise köy halkı olarak çok tedirgin olduklarını, yıllardır korku içerisinde yaşadıklarını söyledi. Aklı dengesi bozuk olduğu için, yani raporlu ve ehliyetli, daha önce ablasını öldürmesine rağmen altı ay içerisinde yine köye geldi. Yargının yapacağı bir şey yok. Birkaç ay içerisinde raporlu olduğu için yine çıkacak. Yine aynı sıkıntıyı çekeceğiz. Bizler köy halkı olarak yetkililerden yardım istiyoruz dediler. Öte yandan gözaltına alınan Mehmet Ali Küçük'ün soğukkanlılığı dikkat çekerken olayla ilgili soruşturma da devam ediyor.
İkinci oldu aynı bir kez dört sene arayla gönderdiğimiz. Ya verin elimize ya da kaybedin onu.
Altı sene önce.
Ablasıyla ilgili de bir olay yapmış.
E, Aynı şekilde olay gerçekleştirdi.
Hı hı.
E, ablasından sonra köy halkı olarak, yani komşusunu demeyeyim de köy halkı olarak tamamıyla tedirgin. Çay biçmeye olsun, e, çimen biçmeye olsun, e, tek başına vatandaş gidemez oldu. Bu tehdit olayından işte listesi var, onu keseceğiz, bunu keseceğiz diye tehditler savunmaktadır. Ee, örneği işte bugün yaşandı. Ee, görüyorsunuz ne şekilde kat, katliam gibi bir cinayet işledi. Hiçbir insanın yapamayacağı, e, insanın konuşurken bile, anlatırken bile tüyleri diken diken oluyor.
Peki altı sene önce yapmış olduğu olaydan sonra ceza almadı mı?
altı sene önce yapmış olduğu olaydan sebep bir üç ay cezaevinde yaptı. Ondan sonra hastaneye gönderdiler. Hastaneden altı ay üzerine zan, zannedersem çıktı. Bugüne kadar bu şekilde geldi işte.
Raporu mu var? Deli raporu mu?
Ee, ehliyeti var.
Evet, e, köylü
Ehliyeti olduğu için de e, yargı buna e, çok fazla müdahale edeceğini zannetmiyorum. E, bu bir ay sonra yine aynı buradadır. Hiçbir kimseden çek- çekinme şeyi yok.
köy,
Köylü halk
köy halkı size e, ızdırabını söylüyor mu? Yani çekingenliğini size aktarıyor mu?
e, söylemez mi? Ben bunu kaymakamlıkta kaymakama dile getirdim. Kaymakam Bey bize e, sadece hastaneye kadar götürebileceğini, e, masrafını çekeriz, yapabileceğim benim odur diye beyan etti. Ve o zaman işte hastaneye gönderdik bunu. Polis nezaretine gönderdik.
Köy halkı e, gündüz bahçesine giremiyor, rahat dolaşamıyor.
Tamamıyla tedirgin.
Gece de rahat uyuyamıyor galiba.
Maalesef.